Kardeşiniz galiba Tarık Akan'la sınıf arkadaşıymış. Sizin de arkadaşınızmış galiba.
Evet, Tarık Akan Bakırköylü.
Evet.
Ayrıca kız kardeşim vardı. Ee, ondan da okuldan arkadaşlar, evet. Yani aynı dönemde okudular.
E, Peki hocam siz o Tarık Akan e, o filmleri çekerken siz o şeye katılmadınız mı kervana, onların grubuna ya da ne bileyim?
Takıldık. Şöyle takıldık. Ee, sonraki, yani onların ilk dönemde, yani Tarık'ı tanıyorum da e, beraber aynı şeyleri düşünmeye başladığımız sonraki dönemde, yani Tarık'ın Yılmaz'la çalışmaya başladıktan sonra değişimiyle oldu.
Evet.
Yani ondan önce işte salon filmleri yapan güzel çocuk bilmem ne filan öyle filmlerde oynuyordu ve güzel bir çocuk. Sonra işte bu Yılmaz'la tanışıp bir takım filmlerinde oynayınca filan değiştirdi kendini, geliştirdi daha doğrusu. O zaman işte bu bir takım şeylerin içerisinde de beraber olduk. O zaman daha bir arkadaşlığımız pekişiyor, şey yapıyor. Ara, aşağı yukarı yirmi yaş fark var aramızda.
Hı.
Evet, öyle bir durum. Ee, yalnız sinemadaki güzel insanlardan biri Tarık. Akıllı, bayağı iyi, sağlam falan bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Yılmaz Güney sinemaya girişi ve şey yaptıkları
Yılmaz bizden sonraki dönemde geldi. İlk önce işte bunlar İrfan Atasoy'la Yılmaz Adana'dan geldiler. Bunlar Atıf'ın yanında ilk önce çalıştılar. Atıf Yılmaz'ın yanında çalıştılar. Ee, Atıf'a senaryo ya şey yardımcılığı ve senaryo, yönetmen yardımcılığı olarak başladı. Sonra filmde oynadı. Oynadı. Ondan sonra da şey yaptı, kaldı ve iyi oldu. Yani bir de onu da söyleyeyim. Yılmaz Güney anasından sinema yeteneğiyle doğmuş bir çocuk. Sinemaya gerçekten büyük bir tutkusu vardı. Büyük. İnanılmaz bir tutkusu vardı. Yani hak ettiği şeyi yaptı. O ünü yaptı. Ya sinemacı olarak doğmuş bu adam.
yaptığı işlerden dolayı.
Yaptığı işlerden dolayı. Çünkü büyük bir tutkuyla bağlı sinemaya. Yani sinemadan başka bir şey yapmadı adam. Yani her şeyi sinema için yaptı.
Eğitim almış insanlardanmış.
Yani müthiş bir dirim, direnme, dayanma, bilmem ne her şeyi gösterdi ve sinemada da hak ettiği yere geldi. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yeteneği de var.
Evet.
Müthiş bir adam. Ben oyunculuk değil de daha çok sinema adamı olarak onu alıyorum. Yönetmen, senaryo yazarı filan tarafı daha ağır bence. Oyuncu tamam, o o hikayelerde iyi. Tip de iyi. Yani yazdığı hikayelerin içindeki tip olarak da iyi bir tip.
Ayhan Işık.
Ayhan ideal jön tipi.
Yani yakışıklı, iyi resim veren, iyi bir arkadaş.
Yani Yılmaz Güney kadar değil tabii.
Yok canım, onların ben sinema, bak Yılmaz'ı ayırıyorum.
Evet.
Bu adam sinemayla doğmuş bu adam. Anasındaki doğarken sinema yeteneğiyle doğmuş. Dolu. Sinema istiyor. Başka hiçbir şey istemiyor hayatında. Yani böyle bir insan düşün. Her türlü mücadeleyi veriyor. Açlığa, tokluğa, her türlü zorluğa direniyor ve dayanıyor. Onun için söylüyorum. Yani bunu bir yaşı, birebir yaşadık.